Git ellere yar ol da git, aşkımı bilmeyen zalim. Kapı kapı.
Yani yeni jenerasyonun aslında sloganı şu: gerekeni yap, çok fazla soru sorma. Okey.
Düştüğüm ve bunu senden asla saklamam. Anlattığın sokaklarda bir kerelik asla saklamam. Asla akrabam, tank sanki arabam.
Dayanamıyorum, canımı alıyorlar. Her gece göğsümde matem. Sarılamıyorum, içimde yaralar var. Gel de şu canımı da al.
Tabi amına koyayım, anlamış olmalıydım. Ekmek istediğinizde fırını göstertmedik. Elimizdekini böldük verdik. Tabi bundan bu kahpeliğiniz. Tabi bunu baştan anlamıştım da amına koyayım. Ne bileyim, aklıma şimdi geldi. Böyle olacağı. Vay be. Ekmeğimi böldüm diye mi lan bu ihanetiniz amına koyayım? Yazıklar olsun size.
Stres babacığım, stres. <laughs> Kendi kendimi mi keseyim, ne yapayım?
Ne olur ya Rabbi.
Affet.
Etmem beneden hep demeden.
Dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var. Araç var bende, turbo var. Senin eski manitanda Clio var. Aradım manitayı, açtı teli. Abisi açtı, kapadım teli. Label C5 baba delinin biri. Bebeğim sonra gelirim geri.
Diyorsun nasıl giderim, umutlarım ne olacak? Acılarım, gözyaşlarım hesap. Acının insana kattığı değeri bilirim. Küsemem acıdan geçmeyen şarkılar.
Ay canım, çok kırdım seni. Bozuldun değil mi? Kurabiye yer misin tatlım? Aha.
Ya da bizi baştan yarat. Stand in your arms without falling to your feet. But there's a
Ne güzel diyor değil mi? Bize düşman kendimiziz. Lan ben sana nereden tutuldum, yokluğunda en nasıl duruldum, sağ elimi solumla.
Neydi o lafın devamı? Pore bey namusu.
Spin abi.
Pore bey namusu spin abi. Namussuzun saçına ak düşmezmiş ha.
Kontağı aç, selektör at abi. Selektör at. Kısayı aç. Selektör yap hızlı hızlı. Sisi aç. Selektör at birkaç kere.
Ha, bir de gözleri. Çok güzel gözleri var. Çok güzel bakıyor bana.